Suriye ordusuna ait bir savaş uçağının dün akşam saatlerinde Sarmada'daki Kamuna mülteci kampına gerçekleştirdiği hava saldırısı sonrası kamp kullanılamaz hale geldi. En az yirmi sekiz kişinin hayatını kaybettiği saldırılarda mültecilerin çadırları yandı, kamp adeta savaş alanına döndü. Biz yerinden edilmiş insanlarız ve bir de ateş altında kaldık. Çadırlarımız yandı, her şeyimiz yandı. Onlar hepimizi ateşe attı.
والله وين والله في حريق بالمخيم. آه، طلعنا على هو عبارة عن عده خيم محروقات.
Kampta yangın çıktı, şu olana bakın. Çadırlarımız yandı. Burada yerde yatan bir kadın vardı.
اكتشفنا جثة من هون، جثة بتوقع انه يكون مرة يعني يعني على الأرجح.
Onu hastaneye taşıdık.
آه، وقمنا باسعافها للمشفى باب الهواء.
Kamuna mülteci kampı Halep'in otuz kilometre batısında El Nusra cephesinin kontrolünde olan İdlib'e bağlı Sarmada kasabasında bulunuyor. Öte yandan Suriye rejimi ve muhaliflerin Halep'te ilan ettikleri kırk sekiz saatlik ateşkes sonrasında meydana gelen bombalamayla ilgili Birleşmiş Milletler soruşturma başlatılmasını istedi.